Değerli izleyiciler, Kuzey Kıbrıs'ta hız tespit kameraları yaklaşık 2 aydır devre dışı. Sistemin çalışmaması devletin kasasında büyük bir boşluk yarattı. Söz konusu kameralar aylık olarak yaklaşık 9000 ceza kesiyordu. Bu da devlet için aylık olarak 46 milyon TL gelir anlamına geliyor. Çalışmayan kameralar 2 ayda yaklaşık 92 milyon TL kayba neden oldu. Maddi kaybın ötesinde trafik güvenliği de risk altında. Ölümlü kazaları önlemede etkili olan sistem yollarda denetim boşluğu yaratıyor. Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanlığı sistemi yenileme gerekçesiyle resmen devre dışı bıraktı. Bazı iddialara göre kameralar cam puslanması, hafıza kartı sorunları ve tamir nedeniyle çalışmıyor. Ancak Trafik Dairesi Müdürü Ahmet Aydın iddiaları reddediyor. 3-5 kamera söküldü, kalibrasyon hataları düzeltiliyor. Kurulum aşamasında, yakında devreye alınacak diyor. Yani özetle devlet hem maddi kayba uğratıldı hem de trafik güvenliği hiçe sayılıyor. Kameralar ne zaman yeniden çalışacak sorusu ise yanıt bekliyor.